Gençler merhaba. dokuzuncu sınıf tarih dersi birinci dönem birinci yazılı sınavıyla karşınızdayım. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen yılların hangi yüzyıla ait olduğunu yazınız deniliyor. Şimdi biz yüzyıl hesaplarken arkadaşlar şöyle bir tabloyu önce bir gözden geçirelim. Tablomuzu incelersek, tablomuzda arkadaşlar milattan önce, milattan sonra. Şimdi sıfırdan sonraki döneme biz milattan sonra, sıfırdan önceki döneme milattan önce diyoruz. Peki yüzyılı nasıl hesaplarız? Yüzyıllarda arkadaşlar ilk iki sayısına bir ekliyoruz. Peki bunun yarı yılını ya da çeyreğini nasıl hesaplıyoruz? Hemen bakalım. sıfır kırk dokuz arasındaysa tabii bu milattan sonra ilk yarıdır. elli ile doksan dokuz arasındaysa ikinci yarıdır. Peki çeyreğe gelecek olursak yine milattan sonraysa eğer sıfır yirmi dört arası birinci çeyrek, yirmi beş kırk dokuz ikinci çeyrek, elli ile yetmiş dört üçüncü çeyrek, yetmiş beş ile doksan dokuz dördüncü çeyrek. Milattan önce ise arkadaşlar bunun tam tersi. Yani siz buraya mesela birinci yarı yazdınız. Hemen buraya mesela bakalım sıfır kırk dokuz arası birinci yarı demiştik değil mi? Burada da yine sıfır ile kırk dokuz arasında bu sefer tam tersi ikinci yarı diyoruz. Burada elli ile doksan dokuza ikinci yarı dedik. Burada ise tam tersi elli ile doksan dokuz arasına ilk yarı diyoruz. Çeyrekler de yine tam tersi. Burada mesela birinci çeyrek, ikinci çeyrek diye sıraladık. Bu sefer siz dört, üç, iki, bir diye sıralarsınız. Yani milattan sonra milattan öncenin tam tersi oluyor. Şimdi örneklerimize bakalım. Örneğimizde milattan önce beş bin dört yüz otuz iki deniliyor. Önce milattan önce şöyle bakalım. beş bin dört yüz otuz iki hangi yüzyıla gelir arkadaşlar? Yüzyıl hesaplarken ilk iki sayısına bir ekliyoruz. O zaman bu kaçıncı yüzyıl oluyor? elli beşinci yüzyıl. Yani elli dörde bir eklediniz. elli beşinci yüzyıl diyoruz. Yine devam edelim. Hangi yarı yıl, hangi çeyrek? Hemen ona da bakalım. Yüzyıllarda ilk iki sayı dedik. Fakat yarı ve çeyrekte son iki sayıya bakıyoruz. otuz iki hangisine denk geliyor? Az önceki tablomuzu hemen bakalım. otuz iki arkadaşlar. Şimdi ilk ikinci yarıya denk geliyor. yirmi beş ile kırk dokuz arası. Biz buna ikinci yarı diyoruz. O zaman ikinci yarı, çünkü bize milattan önceyi soruyor. İkinci yarının kaçıncı çeyreği? Hemen ona da bakalım. otuz iki idi sayımız. otuz iki yirmi beş ile kırk dokuza denk geliyor. O zaman üçüncü çeyrek diyoruz. Hemen yazalım. Üçüncü çeyrek. Peki bunu milattan sonraya çevirecek olursak, milattan sonra iki bin yirmi dokuz sayısı. iki bin yirmi dokuz hemen yüzyıla çevirelim. yirmiye bir ekleyelim. yirmi birinci yüzyıl. yirmi birinci yüzyıl. Devam edelim arkadaşlar. Hangi yarının hangi çeyreği? Hemen tablomuz gözümüzün önüne gelsin. Aslında milattan sonrayı hesaplamak daha böyle, e, pratik oluyor.
Bakalım yirmi dokuzlu sayımız yirmi dokuz hangisine denk geliyor? Birinci yarıya denk geliyor. sıfır ile kırk dokuz arası. Burası birinci yarı. Peki çeyreği hesaplarsak yirmi beş ile kırk dokuz yani ikinci çeyrek. Birinci yarının ikinci çeyreği. Birinci yarının ikinci çeyreği diyoruz. Evet. Arkadaşlar bu şekilde az önce dediğim gibi milattan sonra sorarsa bu şekilde, milattan önce ise tam tersini sıralıyorsunuz. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Tarih boyunca Türklerin kullanmış olduğu takvimleri yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Evet. on iki hayvanlı Türk takvimi arkadaşlar Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Hicri takvim hicretin başlangıcını kabul eder. Yine arkadaşlar Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte Araplardan etkilenerek kullandıkları takvimdir. Bu ay yılı esaslıdır. Celali takvim de yine Selçuklu Sultanı Celaleddin Melikşah döneminde Ömer Hayyam başkanlığında kurulan bir heyet tarafından esas alınıyor. Yani yapılıyor. Yine Celali takvim de arkadaşlar güneş yılına esas alır. Rumi takvime bakalım. Yine Rumi takvim de Osmanlı dönemine aittir. Yine bu da güneş yılını esas alır. Miladi takvim ise arkadaşlar günümüzdeki bin dokuz yüz yirmi altı yılından beri kullanılan takvimdir. Evet. Üçüncü sorumuza geçelim. Yazının icadı siyasi, sosyal ve ekonomik hayatta bazı değişiklikler meydana getirmiştir. Yazının icadı ile yaşanan değişimlere üç örnek veriniz deniliyor. Şimdi hemen onları yazalım. Evet, üçüncü sorumuzu da yazdık. Hemen bakalım şimdi. Yazının icadıyla arkadaşlar bilgiler toplanır, depolanır, saklanır, gelecek kuşaklara aktarılır. Yine devamında toplumlar arası etkileşim kolaylaşır. Antlaşmalar, sözleşmeler kayıt altına alınır. Yine arkadaşlar ticari ilişki kolaylaşır, ekonomiyi de yazarsak eğer. Yani üç madde yazın deniliyor. Tabii dört beş maddeye de çıkabilir. Öğretmeniniz kaç tane diyorsa yazının icadıyla beraber bu tür değişimler yaşanır. Dördüncü sorumuza bakalım. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları hangileridir? Yazınız. Burada sadece isimleri isteniliyor. Şimdi Anadolu uygarlıkları hangileri, Mezopotamya uygarlıkları hangileri? Önce Anadolu'dakileri yazalım. Evet arkadaşlar, Anadolu uygarlıklarımız bunlar. Hititler, Frigler, Lidyalılar, İyonlar, Urartular. Bunlarla aslında şöyle bir iki kelime de bilseniz yine, bir iki cümlede bilseniz yine sizin için iyi olur. Hititler arkadaşlar Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Birazdan mesela Mezopotamya'yı da söyleyeceğiz. Orada da Sümerler.
Evet. Ee, yani Hititler Anadolu'da kurulan ilk uygarlık, aynı zamanda arkadaşlar Çorum yakınlarında kuruluyor yine. E, Hattuşaş'tır başkenti. Yine arkadaşlar burada Pankuş denilen meclisler var, Anal denilen yıllıklar. Yine buraya bin tanrılı il denilmiş. Yani bunların hepsi Kadeş Antlaşması mesela, o da önemlidir. Mısırlarla tarihin yani ilk yazılı antlaşmasını yapmışlar. Bunlar Hititlerle ilgili özellikler. Frigler tarımla uğraşıyorlar arkadaşlar. Bunu çok iyi bilelim. Temel geçim kaynakları tarım ve hayvancılık. Hatta yasalarını buna yönelik yapmışlar. Mesela öküzü kesen sabanı kıranın cezası ölümdür deniliyor. Yine e, Friglerde mesela bereket tanrıçası var. Yine e, tarıma yönelik. Bunu da bilelim. Başkentinde Gordion olduğunu bilelim. Lidyalılar Lidya lira. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Yani aslında ekonomiye dayalı birçok şey var. Lidya lira demiştik ya, parayı bulan bir uygarlık. Ee, yine devamında arkadaşlar bankacılık sistemini geliştiriyor. Ücretli askerlerden oluşan o e, askeri sistemi kuruyor. Ya da işte arkadaşlar kral ticaret yolu gibi yolları kullanmaya başlıyor. Ee, İyonlar, İyonlar deniz kenarındadır. Deniz kenarında olduğu için özgür düşünceye önem veriyorlar. Özgür düşünceye önem verdikleri için bilimde, sanatta, edebiyatta gelişiyorlar. Hatta o Aristoteles, pardon, Thales, Hipokrat bunların hepsi yine e, burada yetişen. Urartulara bakalım. Urartular Doğu Anadolu bölgesinde e, yerleşiyorlar, Tuşba'da. Yine Urartularla ilgili bilmemiz gereken mesela Şamran denilen su kanalları var. Bu da yine tarıma verdikleri önemi gösterir. Yine taş oymacılıkları, kaya mimarisi burada önemlidir arkadaşlar. Mezarlarını oda şeklinde yapmışlar. Bu da ahiret inancının olduğunu gösterir yine. Ee, Anadolu uygarlıklarıyla ilgili de kısa bilgimizi verdik. Geldik Mezopotamya uygarlıklarına. Evet. Mezopotamya'daki uygarlıklarda arkadaşlar Sümerler, Asurlar, Babil, Elam ve Akad. Burada da arkadaşlar beş tane uygarlığımız var. Biz az önce dedik ki Anadolu'da kurulan ilk uygarlık Hititler, Mezopotamya'daki ise Sümerlerdir. Sümerler arkadaşlar çivi yazısını kullanıyor. Yine arkadaşlar şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Yine Sümerlerle ilgili zigguratları bilmemiz lazım. Ee, Asurlara gelelim. Şimdi Sümerler çivi yazısını buluyor. Asurlar ise bu çivi yazısını Anadolu'ya taşıyorlar. Yine Asurlar da önemli. Asurların başkenti Ninova. Ninova'da hatta dünyanın e, ilk bilinen kütüphanesi var burada. Bunu da bilelim. Babiller, Babil'in asma bahçesi, Babil Kulesi. Yine arkadaşlar Hammurabi'yi bilelim. Kısasa Kısas Kanunu. Elamlar, Elamlarla ilgili çok fazla bir şey yok ama Sus şehrinde kurulmuş çivi yazısını kullanmışlar gibi bir özelliğimiz var sadece. Yine Akatlar'da ilgili de arkadaşlar e, bunlarla da ilgili ne söyleyebiliriz? Düzenli orduyu kurmuşlar. İlk imparatorluk tarihte bilinen, bu tür şeyleri bilmemizde fayda var.
Şimdi gelelim arkadaşlar beşinci sorumuza. Beşinci sorumuz bilim dallarıyla ilgili. Boşluklar verilmiş, o boşlukları dolduralım. Şimdi bakalım Gordion, Alacahöyük ve Alişer'de yapılan kazılar. Bakın kazılar, bir anahtar kelimemiz var. Tarih öncesi ve tarihi çağların başlangıcında Anadolu'da hangi medeniyetlerin yaşadığını öğrenmemizi sağlar. E, kazılarla tarih öncesi döneme hangi bilim dalından faydalanıyoruz? Arkeoloji arkadaşlar, hemen yazalım. Diğerine bakalım. Dillerin üçe ayrıldığı. Burada da bir anahtar yine kelime var. Dil. Dillerin üçe ayrıldığı Ural-Altay, Finogur ve Sami, Türkçenin Ural-Altay dil ailesine ait olduğunu bu bilim dalı sayesinde öğrenmekteyiz. Peki bu bilim dalı hangisi? Dil. Dil, filoloji, yani diloloji, filoloji gibi kodlayabilirsiniz. Hemen yazalım filoloji. Evet. Diğerine bakalım. Göktürk yazıtlarını. Buradaki anahtar kelimemiz yazıt. Yazıtları incelerken bu bilimden yararlanmış. Yazıtları inceleyen arkadaşlar epigrafya diyoruz. Hemen onu da yazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar epigrafya genellikle paleografya ile karıştırılıyor. Yani paleografya eski yazı bilimi, yazı ve alfabeleri inceler. Epigrafya ise arkadaşlar kitabe, yazıtları inceler. Yani tarihi yapılar, anıtlar, mezar taşları üzerindeki o yazıları inceleyen bilim dalıdır. Biz buna epigrafya diyoruz. Yine ekstradan mesela neleri bilebilirsiniz? Kronoloji nedir? Nümizmatik, antropoloji, etnografya, heraldik, bunların hepsi de arkadaşlar, hatta sicilografya, mühür bilgisi mesela, kimya, teoloji, bunların hepsini bilelim. Bunlar bize yardımcı bilim dalı olarak karşımıza çıkar. Şimdi altıncı sorumuza bakalım ve son sorumuz. Yazının icadından önceki dönemde insanlar hayatlarını kolaylaştırmak için sırasıyla taş, toprak, bakır, tunç ve demirden eşyalar kullandıkları ve ekip biçmeyi öğrendikleri bilinmektedir. Bu metinde yer alan bilgilere göre yazının icadından önceki dönemdeki insanların yaşam tarzları ile ilgili hangi yorumlar yapabilir, yapılabilir yazınız deniliyor. Yani biz şu iki cümleyi yorumlayacağız. Hemen baştan yorumlamaya başlayalım. Evet gençler, şimdi altıncı sorumuzun cevabı da bu. Ee, mesela bu iki cümleyi yorumlayacak olursak yazının icadından önceki dönemdeki insanlar hayatlarını kolaylaştırmak için diyoruz ya, sırasıyla yapmışlar bir de. Yani tarihi dönemlere sırasıyla geçmişler. Yine bakalım ihtiyaçları doğrultusunda, çünkü neden? Hayatlarını kolaylaştırmak için diyoruz. İhtiyaçları doğrultusunda doğadaki malzemelere şekil vermişler. Ne yapmışlar mesela? Ee, taştan, topraktan, bakır, tunç, demirden eşyalar yapıyorlar. E, aynı zamanda biz buna şöyle de diyebilir miyiz? Madencilikle de uğraşmışlar. Çünkü demirden eşyalar yapıyorlar. Bakırdan, tunçtan eşyalar yapıyorlar. Yine ekip biçmeyi öğreniyorlarsa tarımla da uğraşmışlar. Yani arkadaşlar şu iki cümleden bunları çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, yazılınızda başarılar diliyorum.